Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız. Kur korumalı mevduat sonrası 15 TL'yi ilk kez dün aşan dolar TL yükselişini bugün de sürdürüyor. 2022'nin zirvesine çıkmış durumda. 15'i aştı ve sabah piyasaların açılmasıyla birlikte 15.23'e kadar tırmandı. Euro ise 16.10'u aşmış durumda. Tüm bu gelişmeleri değerlendireceğiz. Hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Politik Yol yazarı ve ekonomist Arda Tunca Yeniçağ TV ekranlarında. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, dolar genellikle tabii ki küresel çalkantılardan, hatta resesyonlardan bile faydalanan bir para birimi. Tabii tüm bu gelişmeler dolar TL'yi buraya kadar taşıdı. Bundan sonra neler olacak? Aslında önemli olan o, sizden dinlemek isteriz.
Hı hı. Şimdi dediğiniz gibi resesyon ortamından dahi faydalanan bir para birimi olabilmesi durumu doların İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde oluşturulan dünya ekonomisinin temellerine kadar gidiyor.
Hı hı.
Yani bu çok kısa süre önce ortaya çıkmış bir gerçeği değil dünyanın ve gelişmekte olan ülkelerin para birimlerini ve ekonomilerini özellikle krize sokan en son böylesine güçlü, böylesine tarihsel bir süreçten dünya 1980'lerin başlarında geçmişti. Yine benzer bir süreç yaşanıyor. Amerikan Merkez Bankası dünyanın en önemli rezerv parası olan doların hakimi ve Amerika'da ortaya çıkabilecek bir enflasyonist baskı, yani enflasyondaki bir yükselme, Amerikan Merkez Bankası'nın buna karşı bir önlem alması, yani doların likiditesini, yani piyasadaki varlığını biraz geri çekmesi, sıkılaştırması ve bunun içinde bu arada faizleri arttırması ile sonuçlanıyor. Tabii bunun gelişmekte olan ülkelerde, yani Türkiye gibi, Arjantin, Brezilya, Güney Afrika, Endonezya, Hindistan gibi ülkelerde ekonomide, üretimde dışa bağımlılık söz konusu olduğu için bu ülkelerde kur yükselişleri bu ülkelerin girdi maliyetlerini, yani aramalı ve ham madde maliyetlerini etkiliyor.
Hı hı.
Bu ham madde ve aramalı maliyetlerindeki kur nedeniyle yüksek artışlarda bu ülkelerde enflasyonist bir baskı oluşturmaya başlıyor. Bunun karşısında da bu ülkelerde faiz arttırımlarıyla cevap vermeye çalışıyorlar. Yani kendilerinden sermaye çıkışları gerçekleşmesin, doların olduğu bölgeye, Amerika'ya para akışları çünkü çok güçlü, Fed'in attığı bu adımlar nedeniyle çok güçlü. Bu akım bu ekonomileri olumsuz yönde etkilemesin diye bu ülkeler de faiz oranlarını arttırmak suretiyle Bir koruma çemberine, kendilerini bir koruma duvarına bir şekilde sokmaya çalışıyorlar ama tabii bu faiz arttırımlarının bu ülkeler için ortaya koyduğu bir tablo büyüme oranlarının aşağı doğru gitmesi. Yani yüksek enflasyonun uzun vadede vereceği hasar ve mutlaka ve mutlaka bir resesyon, yani ekonomik durgunluk. Onun için bu ekonomik durgunluğu kendi içlerinde yapısallaştırmadan, kendi içlerinde yapısal bir sebep haline getirmeden geçici olacağını düşündükleri bir sene, iki sene ya da ne kadar süreceğini şu anda hiçbirimiz bilemiyoruz ama Fed'in attığı bu adımlara karşı bir önlem alıyorlar, kendilerini koruyorlar ve dolayısıyla evet, büyümeden feragat etmek, büyümeden biraz taviz vermek oluyor bunun bedeli ama bu bedeli enflasyonu yükseltmemek pahasına onun yaratacağı başka olumsuzlukları üstlerine almamak adına bu önlemi almış oluyorlar faiz arttırımlarını. Böyle bir döngü dünya tarihinde aslında zaman zaman çok gördüğümüz bir döngü ama bu sefer çok tarihi kilit noktalardan, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen çok tarihi kilit noktalardan birinden geçiyor dünya. Yani çok önemli bir dönemeçteyiz.
Evet. Aslında Türk ekonomisi de ilginç yollardan geçiyor. Çünkü suni olarak tuttuğumuz bir dolar kurumuz vardı. Belki de eksi rezervlerle diyelim. Ama şimdi artık bir nevi şöyle bir söylem de var. Dolar asla, özellikle kurlar asla gördüğü yeri unutmaz derler. 18 TL'yi görmüş bir dolar kuru için bundan sonra 18'e yolculuğu hızlı mı olacak sizce?
Şimdi kur tahmininde bulunmak bu şartlar altında çok doğru değil ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ortaya çıkan az önce anlattığım manzara bütün dünya genelinde Amerikan dolarının güçleneceğini anlatıyor, söylüyor. Bu gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek. Bu durumla herkes karşılaşacak mı? Evet, karşılaşacak. Yani Türkiye gibi az önce adını saydığım ülkelerin hepsinin karşılaşacağı bir manzara bu. Ama diğer ülkelere göre Türkiye'nin yaptığı bir farklı bir uygulama var ki Türkiye'deki kur yükselişlerini diğer ülkelere göre çok daha yukarıda tutan, çok daha sert dalgalanmalara sebep olan Türkiye içindeki gelişmeler, Türkiye'nin buna karşı bir önlem almıyor olması ya da önlem diye düşünülen, önlem diye atılan adımların bir politika bütünlüğü ortaya koymuyor olması. Yani para politikası doğru çalışmıyor, faiz doğru çalışmıyor. Bütün bunlardan kaynaklı olarak bütün bu önlem diye açıklananların aslında iktisadın kuralları çerçevesinde herhangi bir enflasyona karşı önlem niteliği taşımıyor olması, enflasyona karşı neden? Çünkü kur yükselişi eşittir enflasyon hemen bir sonraki dönemde. Türkiye bunlara karşı önlem almadığı için bir türlü bu kırılgan beşliden ya da en kırılgan ülkeler kategorisinden hangileri ise bunlar dönem dönem değişiyor. Türkiye hep bu listenin içinde yer alıyor.
Şimdi bu önümüzdeki dönemde de bu listenin içinde yer almaya devam edecek. Kur nereye gider? İnanın bunun tahminini yapmayı çok da doğru da bulmuyorum. Çok spekülatif çünkü bu konular ama kur yükselecek mi? Evet, yükselecek. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz. Kaldı ki kur korumalı mevduat dediniz. Aslında Türkiye'nin kendi içinde uygulamaları o kadar çelişki dolu ki. Şimdi Türkiye kuru tutmaya çalışıyor. Peki, çünkü enflasyon yaşamasın diye bunun bir takım yöntemleriyle olmayan rezervleri zaman zaman harcıyor. Merkez Bankası üstünden, kamu bankaları üstünden dolar satıyor, euro satıyor, kurları bir seviyede tutmaya çalışıyor. Ama kur korumalı mevduat olarak baktığınızda, önlem olarak düşünülen şey de, şimdi siz diyelim ki 14.80 iken kur korumalı mevduat hesabı açtırdınız. Sizin enflasyonla doğru orantılı bir beklenti elde etmeniz lazım ki paranın satın alma gücü erimesin.
Evet.
Sizin kur korumalı mevduattan parasının satın alma gücünü eritmemek için kurun 17.38 yaptığım bir hesaplamaya göre 17.38 olmasını istiyor olmanız gerekiyor. Yani Kübra Hanım olarak siz eğer 17.38 olursa %69.97 olarak en son açıklanan enflasyona karşı kendinizi ancak koruyorsunuz. Değil üstünde getiri elde etmek. Şimdi tasarruf sahibi 17.38 olsun ki kur getiri elde edeyim diyor. Ve öbür tarafta kamu kesimi bunu tutmaya çalışıyor. Aman kur yükselmesin, enflasyon olmasın diye. Ama tasarruf sahibinin de böyle bir kurla hakikaten karşılaşılması durumunda, 17.38'e gerçekten gelmesi durumunda tasarrufuyla enflasyona karşı kendisini korudu. Ama bunun kaynağı ne? Buradan elde ettiği getirinin kamu hazinesi. Dolayısıyla kamu hazinesinin verdiği açıklar bir şekilde bir sonraki dönemde kendisine vergi olarak bu sefer dönecek. Hiç çare yok. Ya da kamu kesiminin yüksek borçlanma ihtiyacı olarak dönecek ve faiz yine artacak. Yani faizi tuttuk, aşağıda tuttuk dediğimiz yerde, yani yanlış konumlandırılmış olması faizin uzun vadede aslında faizi yine arttırıyor. Ya da kuru arttırdığı için enflasyonu arttırıyor. Yani devletle tasarruf sahibi arasında bir çelişkili bir beklenti, çelişkili bir istek var ortada. Ki Türkiye'nin temel politikalı, yani temel sorunlarından bir tanesi zaten burada duruyor.
Peki Merkez Bankası, evet.
Yani faiz yanlış yerde duruyor, yanlış bir oranda duruyor. Ama bunun adına geliştirilen tüm yöntemler faiz arttırımlarına çıkıyor ki son dönemlerde atılan işte zorunlu karşılıklar, sermaye yeterlilik oranlarında yapılan değişiklikler, bankalar, çok teknik bunları anlatmak, çok teknik konular ama bütün bunların hepsi sonunda faizin yukarı gitmesine ulaşıyor. Ki son bayramdan sonra kredi faizlerinde gördüğümüzde bu.
Faizler yukarı gidiyor şu anda Türkiye'de. Ama Merkez
Peki Merkez Bankası bundan sonraki süreçte ne yapacaktır Sayın Tunca? Politikasından bir dönüş gerçekleştirir mi? Belki de bir adım atmak için Fed'i mi bekliyordu acaba piyasayı görmek için? Bir faiz arttırımına doğru yolculuk sürer mi? Ve aslında tüm bunların temel sebebi olarak TL'nin bu kadar değersizleştirilmesi gösteriyor. Merkez Bankası bundan sonraki süreçte TL'ye de bir önem, değer verebilecek midir sizce?
sanmıyorum. Çünkü şu anda bir kere Merkez Bankası artık bir bağımsız olan, Türk lirasının istikrarını korumak görevini yerine getiren bir kurum olmaktan çıkmış durumda. Dolayısıyla bu şartlar altında Merkez Bankası'nın ne karar alacağına değil, hükümetin burada Merkez Bankası'na nasıl bir talimat vereceğine bakmamız gerekiyor. Oradan okuduklarımız, oradan anladıklarımızda Türkiye'de Merkez Bankası'nın bir politika faizini arttırıcı bir talimat almayacağı, bu yönde bir hamleyi ortaya koymayacağı, koyamayacağı yönünde bütün mesajlar geliyor. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın faiz arttıracağını ya da arttırabileceğini düşünmüyorum. Faiz yine şu anda bulunduğu politika faizi %14 seviyesinde kalacaktır. Ki faizi yok ettik denilen yer bile %14, pek çok dünyadaki bugün çok ülkeye göre çok daha yüksek bir seviye. Neden? Çünkü enflasyon gibi bir problemi dünyanın var ama dünyanın uğraştığı enflasyon %5'ler, 7'ler, 8'ler, 8,5'lar ama Türkiye %70 gibi bir enflasyonla uğraşıyor. Niye? %14 olduğu için zaten faiz.
Evet.
Dolayısıyla ben burada bir düzeltme beklemiyorum. Bu alternatif yöntem olarak düşünülen yöntemlerin devam edeceğini ama bunların da hiçbir şekilde enflasyona bugüne kadar olduğu gibi bir çare sunamayacağını, ekonomiyi toparlayıcı, Türk lirasını bu arada yurt dışındaki gelişmelere, küresel dünyanın bu kadar tarihi bir süreçten geçtiği dönemde hiçbir şekilde Türk lirasını koruyabilecek bir mekanizmanın yerleştirilemeyeceğine olan bir bakış açım var. Bunu analiz ediyorum, bunu görüyorum şu anda. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'ndan herhangi bir hamle beklemiyorum. Hükümet kanadından ancak önlem diye düşünülen ama sorunları çözmeyen önlemler dizisinin devam edeceği kanısındayım. Manzara onu gösteriyor en azından şu ana kadar gördüğümüz.
Şimdi tabii evet, Türk lirası değer kaybediyor ama 20 yılın zirvesine çıkmış da bir dolar var. Diğer merkez bankalarının para birimleri de tabii ki değer kaybediyor. Yatırım bankaları ise şunu söylüyor. Tabii merkez bankaları dolar karşısında eriyen para birimlerini güçlü tutmak adına tersine kur savaşı başlatacak diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Zaten o anlamda söylediğiniz bir şey zaten başlamış durumda. Bu hem gelişmekte olan ülkeler için söz konusu.
Hı hı.
Az önce saydığım işte Meksika'sı, Arjantin'i, Brezilya'sı, Güney Afrika'sı, Endonezya'sı, bütün bu saydığım ülkeler için geçerli ama bu arada gelişmiş dünya da Fed'in attığı adımlardan etkilenmiyor mu? Yani geçen hafta Avustralya'da faiz arttırımına gitti ki 2024'ün sonuna kadar sıfırda tutacağımı düşünüyorum ben bu faizi gibi açıklaması vardı. Yani şu anda küresel olarak ortaya çıkmış gerçekten tarihi bir süreçten geçiyor dünya. Ama bu tarihi süreçten bu kadar Fed'in atacağı adımlara bağımlı olmak eleştirisi ayrı bir konu. O bambaşka bir konu. O çok uzun dönemli bir konu. Bütün dünyanın Fed'e bu kadar bağımlı olması, dolara bu kadar doların domine ettiği bir rezerv para durumuna dünyanın sahip olması, böyle bir görüntü içinde olması, bunlar çok başka tartışma konuları. Bunun içinde uluslararası ilişkiler var, tarih var, siyaset var, çok başka dinamikler, çok başka konular var ama kısa vadede halledemiyorsunuz bunları, halledemeyeceksiniz de. Dolayısıyla kısa vadede atmanız gereken bazı adımlar var. Bu arada şunu da söyleyeyim, Türkiye ekonomisinin sorunları sadece faizi doğru yerde tutmakla çözülecek mi? Bitecek mi sorunlar? Hayır. Yapılması gereken çok başka işler daha var elbette ki. Çok büyük konular var. Yani bir kalkınma ya da kalkınamama sorunu var Türkiye'nin. Kalkınması gereken bir ülke var ama kalkınamıyor. Ama para politikasını, çok temel bir politika kuralını doğru işletmekle başlıyor her şey. Yani önce burayı bir halledelim. Ondan sonra geri kalan yıllar alacak büyük projelere ihtiyacı var Türkiye'nin. Yani buradan da faizi arttırınca bütün meseleleri Türkiye'nin çözülüyor gibi düşünülmesin. Kamuoyunda böyle bir algı da oluştu. Bunu da gözlemliyorum. Ama bu doğru bir algı değil. Ama çok yoğun tartıştığımız için sanki bütün meseleleri ekonominin faiz arttırınca hallolacakmış gibi gözüküyor. Asla değil, kesinlikle değil. Ama çok temel bir politikayı doğru çalıştırmış olacaksınız faizi doğru kullanarak. Ondan sonra enflasyon düşer. Yavaş yavaş siz dünyadaki zaten bu kadar tarihi bir süreçte önleminizi alırsınız. O önlemi aldıktan sonra bir istikrara kavuşur ekonominiz, piyasanız. Ondan sonra atacağınız çok başka adımlar var elbette ki. Onlara ama konuşamıyoruz dahi çünkü temelde çok büyük bir hatanın içindeyiz şu anda.
Sizin de altınızı çizdiğiniz gibi tabii ki bundan sonra gelecek yüklü bir faiz arttırımı da Türkiye için çok ciddi sorunları da beraberinde getirecektir. Hatta evet şu an gelen zamlar üzerine birçok vatandaş sıkıntı içinde zorluk çekiyor. Ama yine de maaşlara gelecek bir zam da yine enflasyonu körükleyici bir unsur olarak karşımıza çıkacak.
Evet.
Yani Türk ekonomisi bir nevi sıkışmış durumda. Ama hemen yurt dışına yani ülkelerden devam edelim. Önemli bir veri daha gelecek çarşamba günü. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi gelecek. Çok önemli, bekleniyor. Beklenti ne sizce?
En son %8,5 var elimizde açıklanan veri, %8,5 verisine sahibiz.
Hı hı.
Bunun biraz daha yukarı gideceği yönünde beklenti. Yani %9 ve hatta 9'un üstüne yıllık bazda atması söz konusu olan bir enflasyon beklentisi var. Ve bu veri niye çok önemli? Yayının başından beri konuştuğumuz Fed'in bundan sonra atacağı adımların ne olacağının belirleyicisi.
Evet.
Çok büyük bir belirleyicisi. Enflasyonist beklentiler yükselmiş durumda. Hatta Amerika'nın 10 yıllık tahvillerinin ki enflasyonist beklentinin ne olduğunu çok önemli ölçüde bize sunan, beklentilerin ne boyutta olduğunu anlatan bir veri, 10 yıllık tahvilin verisi, faiz oranı. Hemen hemen %1,5 civarındaydı faiz oranı yılın başında. %3'ün üstüne, yani 3,18'i falan gördü geçtiğimiz günlerde, hatta bu haftanın içinde. Dolayısıyla yani ikiye katlanmış, %100 artmış bir faiz oranından Amerikan 10 yıllık tahvilinde söz ediyoruz. Dolayısıyla bu veri biraz daha enflasyonun yükseldiğini söyleyecek ama Fed'in önümüzdeki günlerde atacağı adımlar 3 aşamalı bir planı var. Bu 3 aşamanın ilki bitti. Yani para verme operasyonları vardı Covid-19 nedeniyle, o bitti. İkinci aşama faiz arttırımlarıydı. Ona başladı ve devam edecek önümüzdeki dönemde. Üçüncü aşama da piyasadan para çekme aşaması.
Hı hı.
Yani Covid-19 sürecinde ya da 2018 krizinden bu yana piyasaya sürekli enjekte ettiği doları artık geri çekme. Onun için dünyada da dolar miktarında bir azalma, çok güçlü bir azalma söz konusu olacak. Onun için zaten tarihi boyutta bir dolar kurunda bir yükseliş dünya genelinde bütün para birimleri için söz konusu olacak. Dolayısıyla dediğiniz gibi bu veri önemli, çok önemli. Biz de heyecanla açıkçası bekliyoruz. Yani bütün dünya şu anda Amerikan enflasyonunu çok ilgiyle, ciddiyetle takip ediyor.
Evet, son olarak da tabii Türkiye'de de geçtiğimiz hafta açıklandı enflasyon verileri. TÜFE %70'i buldu, üfe ise %121'i de aşmış durumda. Tabii üfe TÜFE arasındaki makas da çok önemli ama biz artık Bakan Nebati'nin söylemlerinden aralığa kadar yeni zirveler göreceğiz demişti. Bunun için enflasyonla mücadele edici bir politika gelmeyeceğini tahmin edebiliyoruz. Şunu merak ediyoruz, bu enflasyonda bir tavan var mı?
Hı hı.
Nereleri göreceğiz? Yaz aylarında en azından bir meyve sebze bolluğundan kaynaklı fiyatlarda bir düşüş bekleniyor. Bu yaşanır mı sizce? Ve en önemlisi de tabii seçime doğru ilerliyoruz. Erken seçimin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Şunu da biliyoruz ki enflasyonla mücadele sıkı para politikası ister ama seçime giden ülkeler çok tercih etmez genelde bunu. Biz hala bir parasal genişleme içindeyiz. Yorumları alalım sizden. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi evet, enflasyonla ilgili bir önlem alınmadığı ortada. Yaz aylarında turizm gelirleri, dediğiniz gibi fiyat düşüşü değil de fiyat artışlarının tempo kaybetmesi diyelim. Yani artış devam ama fiyat artışlarının bir miktar daha az bir yüzdeyle, daha düşük bir yüzdeyle artması söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu da enflasyonu biraz yumuşatabilir. Bu kadar artış hızını bir yerde yavaşlatabilir. Ama Türkiye bir önlem aldığı için değil, mevsimsel bazı etkiler devreye girdiği için. Dolayısıyla şu anda bu kadar politikasız bırakılmış bir piyasa koşulunda, Türk lirası koşulunda Türkiye'nin enflasyonun nereye kadar gidebileceğini, hele hele bunun üstünde küresel etkileri de beraber değerlendirdiğimizde burada ben bir seviye göremiyorum. Neyin nereye kadar gidebileceğini kestiremiyorum. Eğer Merkez Bankası olsaydı ortada ve bir para politikası, sıkı para politikası, bununla ilgili bir yönlendirme, bir politika uygulaması ortada olsaydı bunu tahmin ediyor olabilirdik. Ama bir takım mevsimsel, tesadüfi etkilerin dışında enflasyonun hızını biraz kesebilecek herhangi bir unsur maalesef ki bulunmuyor. Kredi genişlemesi devam ediyor ve çok yüksek boyutlu devam ediyor. Ve bu kredi genişlemesi karşısında bu kadar yayılmış kredi ve bu kadar yıllardır krediyle yaşamaya alıştırılmış bir firmalar ve hane halkı varken Türkiye'de aniden bıraktım Merkez Bankası'nın faiz arttırmasını, piyasa koşullarında faizlerin bir anda patlaması, çok yüksek bir yere gelmesi bu borcun ödenebilme kapasitesini de aşağı çekecektir. Bu da önemli bir risk unsuru olarak Türkiye ekonomisinin karşısında duruyor. Yani kestiremediğimiz, tahmin edemediğimiz ama enflasyon cephesinde, kur cephesinde özellikle işlerin iyi gitmediğini bize düşündüren çok fazla ama çok fazla veri ve uygulama var şu anda önümüzde.
Evet, peki. Sayın Arda Tunca, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Şimdilik kapanışa doğru gidelim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Yeniçağ TV ekranlarından ekonomiye ve piyasaya dair başlıkları değerlendirdik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik mutlu kalın.